Hepinize merhabalar. Şimdi Katil Kim oynuyoruz bugün? Bir videoda Çınar'la da oynamıştım. O Hide and Seek videosuydu. Şimdi size burada gizli yer göstereceğim. Bir tane şurası. Ben gizli yer göstermek için video çekmiyorum. Katil Kim? Bakın. Buradan böyle gireceksiniz. Niye girmiyor? Heh, tam girdik. Bakın gördüğünüz gibi. İnanmıyorsunuz. Şimdi tekrardan bakın ama ben burada sıkışıp kaldım. Oh. Yoksa bakalım izleyelim bakalım biraz. Ha lan harita verdi. İnşallah çok doğru bir harita seç. Alo, çekilir misin? Ben burada mı neyse. Oo, bu haritalarda masum olmak biraz güç. Çünkü bu haritalar çok kötü bir harita. Yani her yere tarafa gidiyor. Bakın. Bu tarafa giderseniz şu tarafa gidin. Buraya da gidin. Katil direkt burada sıkışıyorsunuz. Ama katile fake atabilirsiniz. Katil önüme çıkmaz değil mi korkudan? Allah. Ay. Gerçek katil. Allah. Ne oldu lan? Vurdum seni, katili buldum. Vallahi katili buldum. Çok güzel oldu bu ya. Ben hayat var ya, ben buradan biraz mutlu oldum he. Katili direkt vurdum. Görür görmez buldum katili. Öyle katil olunca direkt yanınıza geçmeyin. Bu haritayı seçin ya. Bu harita daha iyi. Bak kalk, kalk lan ya. Bayağı da iyiymiş ya. Bunun videosunu çekmem iyi oldu. Eğer video kesilirse şimdiden görüşürüz diyelim. Çünkü video kesilebilir. 5 ve 6 dakika çekeceğim ben bu videoyu. Ya da harita bitene kadar 2-3 defa oynayacağız. Böyle 2 defa daha oynayacağız. Yine masum oldum. Ama onda kahraman oldum. Kahraman. Şerif değilim, kahraman. Şuraya gidersem daha güvenli hissederim. Katilin kaç lan, kaç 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 kaç. Bıçak da fırlatabiliyorlar. Öyle sakın gizli yerler demeyin. X-ray'de katiller böyle. Burada duracağım. Vallahi öldüm. Hayır. Hayır, öldürme onu, vallahi kaçarım. Kaçarım.
Oo. Katilin kim olduğunu belli. Katil hem peşimden geliyor hem de katil olduğunu açıkladı. Ben de katil diye vurdum onu. Neyse bayağı güzel oldu ya. Ben de sevindim biraz. Gelme. Bak atlarım aşağıya. Gelirsen atlarım aşağıya. Katil kim? Dördünüzden biri. Tamam, buradakiler değil. Şöyle ben de biraz para toplayayım ama para toplamak tehlikeli. Para derken kazanırsanız buradan XP veriyor. Ne alakaysa neyse. Level atlıyorsunuz. Levelde ne işe yarar? Şurada şunu da alayım. Geliyor ya, gelme. Arkamdan eğer buradan gelirsem arkamdan vurur bana. Şöyle ben de para topluyorum. Evet. Oyunumuz hala katili belli değil. Katil bence öldürmek istemiyor canım. Ben masum oldum. İki defa masumluğumda bir tane hero oldum. Bir tanesinde de öldüm mü diyeceğim acaba ya. Dur. Arkadaşım diyor, kim o? Çınar Çelep. O kim ya? Sen kimsin oğlum? Kız gördüm. Koşamıyor bir de. Ananı geliyor, kaç kaç kaç. Gerisi direkt anda kaçacağım lan. Hadi gel. Kaç lan, katil önümüze çıkmaz değil mi? Ödüm patladı lan. Katil şeyli kız. Sarı saçlı ve toka takan kız. Katil. Oraya gelmeyeceğim, korkuyorum. Sen değilsin zaten, gel oğlum. Katil gördü adam, korktu bir anda. Tırstım. Katil buraya gelirse dur bakayım. Arkadan da geçmiş. Onunu korktum lan. Hemen şuradan kaçalım. Burası neresi ya? Onunu. Katil oyundan mı çıktı acaba ya? Şerif mi buldu? Katil oyundan mı çıktı bilmiyoruz ama.
Evet. Katil zaten oydu. Şimdi bu da son oyunumuz olsun. Sonrasında da videoya görüşürüz diyelim. Ama kayıt kesilmezse de şimdiden görüşürüz diyeyim hepinize. Benim Roblox'um yok ki canım. Ben parasız Roblox almaya çalıştım, hiç olmadı. Ne diyor o da ya? Ne oluyor ya? Ha, don. Heh, tamam düzeldi. Cani birisi oldum şimdi. Gizli gizli kimseyi öldürmeyeceğim tabii. Gizli gizli öldüreceğim. Git. Şimdi öldüresim geldi bunu. Kaç lan git. Vallahi çocuğun. O zaman ben onun dibine gelmek istemiyorum. Yoksa şerifle direkt silahını çıkarıyor falan diye korkuyorum. Şimdi. Gel lan kız. Şerif misin? Oo şerif. Gelin canım. Burada ne güzel şerifin silahı var. Gelin de. Gerçekten zıplamasaydın vuracaktın değil mi? Şerifi öldürdün. Gel de erkek gibi gel de. Gel de öldüreyim seni gel. Lan ne ölümsüz şeymişsin. Benim her yerde gözüm var canım. Beni oylayamazsınız. Gelin de bakalım. Gel. Gel tatlım gel. Gel de ne güzel katilin dayağını ye. Tamam. Hadi gelin. Şerif'in silahını almak istiyorsan canım buraya gelebilirsin. Şerif'i öldürdüm çünkü. Gelin. Bak vallahi eğer şey yaparsam Şerif'in silahını al. Alsın bana ne diyesem. Dur. Şşş.
Tamamen orayı. Gel al. Ananı avradını. Hadi ya, süreye bak. 10. Oh, süre doldu. Neyse ama. Şerif'in silahını aldı ama beni bulamadı. Şerif'i öldürdüm. Kahraman. Bu var ya. Hem şeyim. Hadi arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bay bay.